O iyi isimler geçiyor bakıyorum da yani.
İsimler iyi. İsimleri mesela işte Paris Saint-Germain'de olan oyuncunun ama o da çok abi seksen küsür günün üzerinde oynamamış. Ayak sakatlığı var, bel sakatlığı var. Çok iyi analiz etmek lazım. Çünkü para, para vereceksin. Çok tecrübeli bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Kimse laf söylemiyor. Ama sakatlık onu da e, ne teknik direktör ne ben ne Okan ne başkası orada Doktor Yener onları iyice inceleyip kararını verecekler. Seneyi de düşünerek yapman lazım bu transferleri.
İşte ben şu isimlere baktığım zaman Okan Hoca'nın biraz da böyle bir Avrupa Kupası hayali kurduğunu görüyorum. Son sonuçta iki tane takımla karşılaşacak, ikisini yenerse finale çıkacak.
Da yani. Ya az kaldı şurada bir şey kalmadı ki.
Bir şey kalmadı, onu diyorum sana ya.
<laughs> Yani.
Üç maçla, üç maçta kupayı alma fırsatı var önünde.
Onu, onun için
E kimsenin rakiplerin Tottenham var, Manchester United var ki Tottenham'ı ne hale getirdiğini gördün Galatasaray'ın. Manchester United var. Bir de Atletik Bilbao var. Orada hani dişli diyebileceğimiz, kupanın favorisi diyebileceğimiz üç tane takım var.
yani.
E bunların yanında Galatasaray var mı? Var bence.
Var tabii, olmaz olur mu? Şimdi sen mesela geçen isimlerden bir ara durdu, şimdi isim kesildi. Arias. Kolombiyalı.
Evet.
Aldı mı senin elindekilerin çok çok üzerinde bir oyuncu. O çocuğun ismini hep de unutuyorum ya. Bir tane daha Kolombiyalı var, iki bin doğumlu. Palmeiras'ta oynuyor. Orta saha. Muhteşem bir oyuncu. Al sana beş sene gitsin. Yeni sezonda hazır işte. Ben bunu yayınlarda da hep anlatıyorum.
Bir de hocam tabii şeyde şöyle bir e, Galatasaray'ın şöyle bir şansı daha var.
Bu tarzdaki oyuncu.
Bu yeni sistemde, bu lig sisteminde yukarıdan takım gelmiyor artık.
Tabii.
Eskiden Şampiyonlar Ligi'nden patır patır geliyorlardı.
Geliyordu onlar da tabii.
Sıkıntı oluyordu. O takımların e, geçebilme durumu yoktu. Şimdi öyle bir şey de yok hocam. Elinde üç tane rakibim var. Atletik Bilbao, Manchester United, Tottenham. Bunlardan bir tanesiyle biraz önce karşılaşacaksınız. Bir tanesiyle de finalde karşılaşacaksın.
Ya finale geldi. Final, ya önemli olan önce geçmek lazım onları. Geçersin. E, her türlü yakalarsın. Çünkü tek maç oynuyorsun. Tek maç oynadığın için şansın var. Ona göre de oyunu kuracaksın ama işte o senin o sıkıntılı pozisyonları, bazı maçlar var. Rakip sizi fazla zorladığı zaman işte o sıkıntıları görüyorsun nerelerde olduklarını. Şimdi o maçlarda üçlü mü oynarsın, dörtlü mü oynarsın, e, orta sahada kalabalık mı olursun ki bazı maçları bu tarzda oynuyorlar. E, elinde çünkü ön tarafta çok sprinter oyuncular var. Bunların en başında Osimhen geliyor, Barış geliyor.
Yunus var.
Yunus var. E, birebirlerde çok etkili ki e, bence şu anda Türkiye'de en flash isim Yunus.
Evet.
Kimi Osimhen, Osimhen tamam onlar bir tarafı da e, yani adam süpürüyor abi her şeyi.
Hocam geçen geçen sosyal medyada şeye bakıyorum.
Maşallah.
Bir video var. Galatasaray takımı izinli. Yunus gelmiş Florya'da çalışıyor, tek başına koşuyor. Yani demek ki çocuk çalışıyor yani.
Hayır, abi olması lazım. Profesyonelde durmazsın. Durduğun zaman durur.
Bir de bir Championship'e gitti. Orada da biraz antrenman şey biraz güçlenme orada geliştirmiş.
O zaten çok çok kat, katlamış onu. Bir de e, oraya gitmeden önce o da kendine münhasırdı. Bırakırdı, geri dönüşlerde sıkıntıları vardı. Orada hem pozisyon oyununa, top gelmeden oynaması, topsuz alanlarda Yunus'a dikkat et. Bir de canlı izlediğin zaman çok farklı bir Yunus e, görüyoruz. E, dediğin gibi e, yurt dışı fark etmez, bu
Geliştirmiş.
Ona farklı bir motivasyon kattı.
championship olması falan fark etmiyor. O, efendim?
Farklı bir motivasyon kattı
Yani
Tabii tabii.
Yunus.
yani şimdi tabii e, Galatasaray'da zirveyi yakalaması takdire şayan. Hem takımın e, beraberliğinden, çünkü yanında oynayana bak, Mertens'le oynuyorsun abi. Adam sana antrenmanda bile neler yapacağını, hoca olarak söylemene gerek yok. O zaten saha içindeki bir hoca, adam sana anlatıyor her şeyi.
Görüyorsun zaten.
Görmedi mi? Bir ya saniyeyi de pat diye bıraktı hemen.
Evet.
Adam öyle top gelmeden ne yapacağını biliyor. Hı hı. İşte onun için siz üst seviyedeki takımlarda oynuyorsunuz, geliyorsunuz. Adamın hani formasını koysan oynar derler bu. Alabildiğin kadar alacaksın bundan. Götürebildiği yere kadar götür ve nitekim de Okan da bunu çok iyi yapıyor yani Okan Hoca da. Ee, bakalım. Ee, Galatasaray ligde gidiyor da e, Türkiye Kupası'nda bir ikinci kupa gelir mi? Avrupa'dan. Bak gelirse ondan sonra abi kimse bir daha şey yapamaz.
Avrupa'dan vallahi, vallahi çok yakın.
O kupayı bir daha kimse kaldıramaz. Şimdi şu anda tam geldiler. Yakalaması. İki tane üç tane akıllı transfer. Ee, Galatasaray çok farklı bir boyutta. Türkiye Ligi'ni götürüyorsun yani. Öyle bir ayak yani
yirmi beş sene sonra bir kupa daha gelmiş olacak ülkemize yani.
Mükemmel.
öyle bir ayaklar var ki hiç ummadı. Mesela herkes diyor ki Galatasaray kötü, kötü oynamadı Galatasaray. Rakip iyi oynadı. Rakip seni öyle bir çözmüş ki rakip sana oynatmadı. Sen de bir anda abandone oldu, karşılık veremedin. Vardır böyle maçlar. Abi bütün sezon aynı büyük takımlarda görmüyor musun Manchester City ne durumda? Değil mi?
Evet.
Bazı yaşarsın bunları ama bu sürekli olmaz. Galatasaray abi kötü oynanan maç, dünkü maç kötü değildi. Kötü oynadığınız böyle işte hani Fenerbahçe gibi zevk vermeyen bir maç oynarsın ama adamlarda öyle bir ayaklar var ki. Bir saniyede kaçırdığın zaman gözünü hadi geçmiş olsun eyvallah. Sen uğraşıyorsun doksan dakikada bütün eforunu sarf ediyorsun gol atmak için. O böyle yapıyor abi. Bir tane bırakıyor araya.
İşi bitiriyor.
Hayda bitti. Ondan sonra sen ayıkla pirincin taşını. Ama ben onu atsaydım böyle oldu. Yok abi öyle bir şey. Futbolda ben atsaydım ben atsaydım yok. Oraya yazıldığı zaman iş bitiyor.
Yani.
Diyelim ve bu güzel sohbete kısa bir ara verelim mi? Reklamlardan sonra devam edeceğiz.
Mahmut Alpaslan'la beraberliğimize devam ediyoruz hocam.
Galatasaray'la devam edeceğiz. Galatasaray tabii hocam maçta bir de hakem hataları vardı.
Evet.
Onları da hiç konuşmuyorsun yani.
Abi şimdi e, orada oyunu konuşuyor. Hakem hatalı ne konuşacağım abi? Torreira'nınki penaltı. Öbürü kuralda ne yazıyor? Çıktığın zaman, vurduğun zaman diyor faul değil mi?
Evet.
Faul, sarı kart. Nerede yaptın sen bu işi?
Ceza sahası içinde yaptı.
Niye giriyorsun abi? Şimdi niye giriyorsun diyeceğiz ama o andaki futbolcunun o halet ruhiyesini anlamıyor. Herif çaktı. Aynısını Sara yaptı. Sara'ya da sarı kart gösterdi mi?
Evet.
Eğer onu göstermemiş olsa istediğin kadar. Bu kuralda yazılan bir karar. Abi Torreira'nınkini sen nasıl e peki şeyi ne diyeceksin? Uf, Galatasaray'dan gelip Koray Günter'e. Resmen böyle elinle.
Evet.
E, o da penaltı.
O da penaltı.
O da penaltı. Abi na, neyi yaşıyorsunuz siz ya? Ya yazık günah. Vallahi yazık günah. Bu Galatasaray olmuş olma filan ama resmen hadi verme e, seksen beşte filan giderken tak diye gidiyor yani. Kapatmayı istiyor ama geçmiş olsun.
Açık elin.
Açık. Açık yani penaltı. Ve var sadece bir dakika filan konuşuyor veyahut da konuşmuyor. Bırakıyor Osimhen'inkine tamam offside diyorsun. Doğru. Çok zor onun çabuk karar verilmesi.
E, tabii tabii çok inceydi hocam.
Avrupa'da da bunlar yaşanıyor. Yani biz diyoruz ki ya versene beş dakikada. Yok, Avrupa'da da beş dakika altı dakika olan pozisyonlar var.
Bazı ince pozisyonlar daha dikkatli bu.
Bu çok ince abi.
Çok inceydi.
Çok ince ve iyi yakalamışlar şimdi. Gerçi ama penaltılar penaltı.
Yani hocam bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Tamam sen bu maçı Galatasaray olarak kazandın. Buna bir şey söylemiyorum. Bir hakem hatası var. Fakat mesela Torreira'nın Torreira Galatasaray'ın orta sahadaki belki de tek enerjik elemanı değil mi adamı?
Evet.
Şimdi Torreira'ya sen kırmızı kart verdiğin zaman bu adam iki maç oynayamayacak değil mi? Yani önümüzdeki maçları da etkiliyorsun sen verdiğin kararlarla.
Ya mutlaka şimdi
Rahatsız edici şey bu zaten yani.
sevgili Emre, neyi anlatacaksın ki? İşte birisinin ayağına bastığın zaman veriyorsun, öbür tarafta basıyor, vermiyorsun. Öbür tarafta adama biçiyorlar, vermiyorsun, hiçbir şey yok, penaltı veriyorsun. Yani orantısı olmadığı için insanların, taraftarların, kulüplerin, işte burada yorumcular, bizleri boşu boşuna konuşturuyorsunuz abi. Aklın yolu bir. Torreira'nın işi penaltı mı penaltı? Öbürü yapmış mı penaltı mı penaltı? E, ikincisi de penaltı. Bir maçta üç tane penaltı olur mu? Olur. Ver. Ver abi.
Beş tane de olur hocam.
Olur. Yani ver.
Yaparsan olur yani. Bunun şeyi mi var?
Kırmızı kartsa ver. Barış'a niye göstermiyorsun abi sarı kartını? Hiç tasvip etmediğimiz bir şey. Hakeme el kol hareketi yapabilirsin. Yani şey tacı.
Hocam alkışlamak zaten sarı kart değil mi?
Abi sarı kart da esas farklı bir şey var. Konuşma var orada.
Evet.
Hiç yakışmayan bir şey. Sonra o kendisi de o hatasını anladığı için top benden çıktı dedi tacı.
Biliyorsun beş dakika sonra falan olan bir hadise.
Evet evet.
Abi gerek yok bunlara. Sen hakemsen sana alkışlıyorsa ediyorsa göster abi sarı kartını. İkinci hareketi yapıyorsa ikinci harekatta sarı karttan at. Bu Barış olur, Ahmet olur, Mehmet olur fark etmez. Ama bu bunları yapmadığınız zaman karşıdaki e, rakibini sizin zaten didik didik arıyor. Bunlar da didik didik rakibini ne yaptı?
Herkes birbirini arıyor hocam.
Abi ikisi zaten bunları. Bunlar belki paralı <laughs> adamları var. Bunları takip ettiriyorlar, çıkartıyorlar. Ha bırakın abi futbol oynayalım ya. Bırakın hakemi ama hakemlerde de kabahat var.
Çok var.
Yani kabahat var değil.
Çok var. Ligin se...
Hakemler futbolu hakikaten hiç bilmiyorlar. Ben hep onlara giderim. Ha bir de var var. Hadi sen görmüyorsun var. E abi var yani. Varsa var. Göster bunu abi. Bu de ki bu böyle.
Ya.
Sen konuşuyorsun o penaltıyı vermiyorsun.
Tuhaf.
Tuhafın da ötesinde.